Aldım marka, bakmıyorum faturasına Adı Katarına, verdim tam arasına Dedi lütfen tekrar, gel ara sıra Güzel mi güzel onun arabası var Batı sıradan biri hani semtçi falan Melis nişan taşı kasa Müziğimi cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış Bana hoş bakarsın söyle kaç para ya Tanıştım bebekte adın Ataşya Dedim uzatma bebek yat aşağı Batu flexle piyasayı baş aşağı İnan bana inanmam ben aşka Bunu not yaptım rap no cap Gizdim eşya Calvin Klein don nap Manita latinsa çıplatin gel beni kontrol et Kapladım vücut atu sigarayı pıfladım sağ batu Sizde mi Türkçe tapu Çık Aradım avukatımı hazırlar savunmamızı Sevim soru sorulmasını çok bekledin düşmemi ama kesin bol sıfır faturasını İstanbul loş ama her günü trafik sıkıntı patlar arabanın kornası Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın Hadi cıstak cıstak oynatalım iş yapıp iyi para kaldıralım 9 ay İstanbul 3 bodrumda kekem neredesin oradan aldıralım Hadi cıstak cıstak oynatalım iş yapıp iyi para kaldıralım 3 ay İstanbul 9 bodrumda kekem neredesin oradan aldıralım Hadi cıstak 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 Manitalar ıslak Islak ıslak of Hadi cıstak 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 Manitalar ıslak Islak ıslak Tişörtü ağız bir yanımda erah edip Sorun yok kayacağız iki kelam edip Hatun bela hadit etti fena beni eğer ki bakan olursa ona rağ Vazgeçemiyorum bebek anla beni bir senden bir de bu pislik hayattan geliyor puşlar beni tüm gün ama çözeceğim eve geçip senle bir sigara yaksam Çetem der bana patron manitalar genelde diyor cız Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir düz Dedim bu nasıl kız Arabam yaparız